Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda sizler için kalıptan çıkmayan keklere son diyorum. Üzümlü kek tarifim var. Kalıbımızı margarinle her yerini yağlayalım, dolaba kaldıralım. Sıvı yağ, tereyağı bunda olmuyor. Kekin kolayca çıkmasını en güzel margarin sağlıyor. Kuru üzümü 3 yemek kaşığı kadar ılık suyla bekletiyorum. Kekin dibine çökmemesi için bu kısım önemli. Bir 20 dakika bekletelim. 4 adet yumurtayı kabın içerisine kırıyorum. 250 milim su bardağı ölçüsü kullanacağız. İçerisine şeker koyuyorum. Bir paket vanilyayla mikserin en güçlü kısmıyla çekiyorum. Harcımız kremsi bir dokuya geldiği zaman tamamdır. İçerisine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı sütü ilave ediyorum. Yine karıştırıyorum. Mikseri çalıştırmadan şöyle kabaca karıştırmamız yeterli olacaktır. İçerisine 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu karışımını ilave ediyorum. Köpük köpük olan pandispanya harcı gibi oldu. Şimdi kenarda bekleyen kuru üzümleri süzüyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı un ilave ediyorum. Karıştıralım. Üzüm karışımını harcın içerisine koyuyorum. 1-2 tur karıştırıyorum. Sadece iyice karışmasını sağlıyorum. Dolaptan kalıbı çıkarıyorum. Harcımızı içerisine yayıyorum. Sadece şöyle spatula ile ya da kaşıkla 1-2 tur çeviriyoruz. Hava kabarcıklarının çıkması için tezgaha bir iki vurduralım. Isıtmış olduğumuz 180 derece fırında orta katta pişmeye bırakıyorum. 45-50 dakika kadar yeterli gelecektir. Kürdan testi yapabilirsiniz. 45-50 dakikada pişiyor. Bir 10 dakika kalıbında bekletelim. Soğuduktan sonra ters çevirip dilimleyebiliriz. Ertesi günde yumuşacık olan, üzümleri dibe batmayan güzel bir kek hazır olmuş oluyor. Çok güzel oldu bakın arkadaşlar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Pamuk gibi yumuşacık kekimiz hazır.